Bir üçgende açıortayların oluşturduğu özel durumlar. Bu özel durumlardan birincisi bir üçgenin iki iç açısına ait açıortayın oluşturduğu açının ölçüsünün bulunmasıydı. İkincisi bir üçgende iki dış açıortayın kesişiminden oluşan açının ölçüsünün bulunması. Bu ikinci maddeye bakıyoruz şimdi. İkinci maddede A B C üçgeninde B K ve D K ışınları, B K ve D K ışınları B ve D açılarının dış açıortayıdır. B ve D açılarının dış açıortayı. B K C açısının ölçüsü aşağıdaki formül ile bulunur demiş. Şimdi bunu formülü uygulayalım. B K D açısının ölçüsü eşittir. Soru işareti diyorum buraya. doksan eksi A açısı kırk derece, kırk derece bölü iki. doksan eksi kırk ikiye bölersek yirmi derece, doksandan yirmi çıkarsa yetmiş derecedir. Yani B K D açısı yetmiş derece. Şimdi bunu başka nasıl yapabilirdik? B açısının ve D açısının açıortayları iki eş açıya ayırdı B ve D açısını. Burada iki x artı iki y artı A dış açısı şöyle uzatırsam komşu ve bütünler açı olur. Burayı biraz daha düzgün yapalım. Yapamadık. Evet, bir daha deneyeceğiz. Şuradan alıyorum. Üzerinden gidersem. Evet. Şimdi komşu ve bütünler açı burada kırk derece ise burası da yüz kırk derecedir. Artı yüz kırk derece diyeceğim buraya. Eşittir bir üçgen dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Bütün terimleri ikiye bölersem x artı y artı yetmiş eşittir yüz seksen derece olur burası. X artı y eşittir yüz seksen eksi yetmiş. X artı y eşittir yüz on derece. Yani bu iki x'in toplamı yüz on derecedir. B K D üçgeninin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğuna göre yüz seksenden de yüz onu çıkarırsam geriye yetmiş derece kalır. Ee, şu açı da yetmiş derece olur. Bu şekilde de yapabiliriz.
Şimdi örnek üçe bakalım. Yandaki A B C üçgeninde B K ve C K ışınları B ve C açılarının dış açıortayıdır. A açısının ölçüsü yirmi derece ise B K C açısının ölçüsü aşağıdaki seçeneklerden hangisidir diyor. Buraya X diyorum veya buraya başka bir harf kullanalım. X kullanılmış çünkü. Buraya A diyelim. A açısı eşittir doksan eksi yirmi bölü iki, o da eşittir doksan eksi on, o da eşittir seksen derece. Yani A açısı seksen derecedir. seksen dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Yine öbür yolla da yapmaya çalışalım. iki y artı iki x artı iki x artı e, iç açı yirmi ise dış açı yüz altmış derecedir. Dış açı yüz altmış derecedir. Bunların üçünün toplamı dış açıların üç yüz altmış derece olur. iki x artı iki y eşittir. üç yüz altmıştan yüz altmışı çıkarıyorum. iki x artı iki y eşittir. iki yüz ikiye bölersem x artı y eşittir yüz derece olur. Yani bu iki açıyı toplarsam şurası yüz derece olur. B K C üçgeninin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Buradan yüzü çıkarırsam geriye seksen derece kalır. Yani K açısı seksen derece olur. seksen dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek dört. Yandaki A B C üçgeninde B K ve C K ışınları B ve C açılarının dış açıortayıdır. B K C elli dört derece ise A açısının ölçüsü aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi elli dört eşittir diyoruz. B K C doksan eksi buraya A dersem A bölü iki. elli dört eksi doksan eşittir eksi A bölü iki. doksandan elli dördü çıkarırsam ondan dört çıkarsa altı. sekizden beş çıkarsa üç. Eksi otuz altı eşittir eksi A bölü iki olur. Eksi A eşittir eksi yetmiş iki yapar. Bir eşitliğin her iki tarafı negatifse biz bunları eksiyle çarptığımız zaman her iki tarafta pozitif olur. A eşittir yetmiş iki derece olur. yetmiş iki dereceyi Adana'da işaretliyorum.
Örnek bir. Yandaki A B C üçgeninde B K ve C K ışınları B ve C açılarının dış açıortayıdır. B K C açısının ölçüsü aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi buraya A diyorum. A eşittir doksan eksi A açısının ölçüsünün yarısı otuz bölü iki, doksan eksi on beş. A eşittir doksandan on beşi çıkarırsak yetmiş beş derece. ondan beş çıkarsa beş, sekizden bir çıkarsa yedi. A yetmiş beş derece, yetmiş beş dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek beş. Yandaki A B C üçgeninde B K ve C K ışınları B ve C açılarının dış açıortayıdır. A açısının ölçüsü on sekiz derece ise B K C açısının ölçüsü aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Dış açının ölçüsünü bulacağız. Dış açının ölçüsü eşittir doksan eksi on sekiz bölü iki. O da eşittir doksan eksi dokuz. O da eşittir seksen bir derece. A açısı eşittir seksen bir derece. seksen bir dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek iki. Yandaki A B C üçgeninde B K ve C K ışınları B ve C açılarının dış açıortaylarıdır. B K C açısının ölçüsü altmış beş derece ise A açısının ölçüsü aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Buraya A diyorum. altmış beş eşittir doksan eksi A bölü iki. altmış beş eksi doksan eşittir eksi A bölü iki. doksandan altmış beşi çıkaracağız. ondan beş çıkarsa beş. sekizden altı çıkarsa iki. Eksi yirmi beş eşittir eksi A bölü iki. Eksi A eşittir eksi elli. yirmi beşte ikiyi çarparsak elli yapar. E, eşitliğin her iki tarafı eksi. Eksiyle çarparsam artı olur, artı olur. A eşittir elli derece. elli dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, bir üçgende dış açıortayların birleşiminden oluşan açının ölçüsünün bulunması ile ilgili konuyu anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.